Arkadaşlar selam. Kargo gelince ben heyecandan unuttuğum için girişi yok videonun.
Bıçağım var. Şimdi bununla kutumuzu açacağız. O kadar uzun süredir bekliyorum ki. Bu arada bu bilgisayar, bu da işte aldığım çanta. Şimdi bunları tek tek açacağım ben. Ama bu konuda da çok yeteneksizim. Nereyi kesmem gerekiyor? Sizce faturasını kessem ve içinden salatalık çıkarsa iade edebilir miyim? İnşallah içinden salatalık çıkmaz. Çantadan çıkmaz diye düşünüyorum da. Aslında siteyi de araştırmıştım. Güvenilir bir yerde. Bu arada sponsor değildir. Keşke sponsor olsa. Valla burada bütün dünya izliyor şimdi bunu salatalık çıkarken. Apple bana aynısından bir tane bedavaya vermek zorunda kalır bence eğer salatalık çıkarsa. Siz ne düşünüyorsunuz? Açılsana. Nasıl açacağım? Sizin de evinizdeki bıçaklar kesmiyor mu? Bizim evdeki hiçbir bıçak kesmiyor. Ve annem inatla yeni bıçak almıyor. Çünkü kestiğini iddia ediyorlar. Evde bir tane güzel bıçak var. Ve onu da sadece ben kullanıyorum. Çünkü başka bıçak kullanamıyorum. Çıkardım sonunda. Şimdi bunu yere atacağım. Ama annem görmesin. Bunu nereden açıyor? Aa, burada bir de amblemi varmış. Pardon. Aa, poşetinmiş. Açalım. Evet. Buna sığacak mı ya bu bilgisayar? Ben bu kadar küçük mü? İçinde ne var? İçinde böyle bir askısı var. İyi. Yeni fabrikadan çıkmış bu kumaş kokusu olur ya, ondan kokuyor bu. İyi. Ben bunu biraz anneme vereyim, dışarıda havalandırsın. Neyse, kolunuzu, sırtınızı artık her neyse nerenize asmak istiyorsanız asabilirsiniz diye bu garip şeyden de var. Tamam. İşte bunu buraya bir yerlere, buraya takılıyor, buraya takılıyor. Güzel. Burada cebi var galiba. Evet, burada cebi var. Burada amblemi var. Ve arkada da cebi var. Güzel, bunu beğendim. Zaten bunun rengini çok beğenmiştim. Şimdi bunun bir de kırmızısı ve laciverti vardı. Çantanın siyah olanı tükenmişti. Belki yine gelirdi ama ben yine de hemen almak istedim. Dışarıda bir bebeği boğazlıyorlar galiba. O kadar çok bağırdı ki. Neyse. Şimdi bunları Şuraya koyayım. Çünkü koltuklarım falan üzerine koyarsam annem beni bu bıçakla keser. Kesmeyen bıçakla, kör bıçakla keser hem de ve sorun yaşarız. Şimdi asıl yere geldim. Boğazım da ağrıyor, sesim çıkmıyor. İnşallah. <clears throat> İnşallah annemler fark etmez. Yoksa derler ki neden soğuk su içiyorsun? Soğuk su içtiğin için oluyor işte bunlar hep soğuk su içme. Sanki kendisi içmiyormuş gibi. Bunu nereden açıyoruz ya? Burada bir amblem var açasın diye yukarı kaldır diyor. He, bu böyle açılıyor bunu. Tabii ki hemen kopardım. Böyle açılıyor da nasıl ben bunu açamam ki? Yanlarımı kesmem gerekiyor acaba önce. Nasıl açılacak ki bu? Aa, yanları bence kesmem gerekiyor. Ya da bilemedim. Ama buraya ok koymuşlar buradan açın diye. Heh. Buraya da koymuşlar. Hı, evet. Ben nasıl açacağım bunu? Bıçak da bir işe yaramadı. Bilgisayara nasıl ulaşacağım ben şimdi? Kutuyu da kesmek istemiyorum. İçinden salatalık çıkarsa aynı şekilde geri göndereceğim. Ama içinde salatalık yok galiba. Artık vallahi çok üzgünüm kutu için. Yoruldum. Açamıyorum. Açılmıyor. Kessem ne olur ki? Keseyim mi? Kesmeyeyim. Kutu lazım olur belki. Heh, hallettim. Evet, burada bir tane garip tutamaçı varmış. O Starbucks'taki şeylerin adı gerçekten tutamaç mı? Bana onun adının tutamaç olmadığını söylediler. Bunu ben öyle biliyordum. Ne onların adı? Biliyorsanız aşağı yorumlara yazın. Açtım galiba. Bir saniye. Çıkaracağım şimdi. Bir dakika. Ha, burayı da mı açıyoruz? Burayı da açayım. Açamıyorum. Pes ettim arkadaşlar. Ben bunu kullanmayacağım. Geri gönderiyorum. Hayır. Tabii ki öyle şey yapmayacağım.
Bunu ben kullanacağım. Ben daha önce hiç MacBook kullanmadım, tamam mı? Çok merak ediyorum. Bana dediler ki sen mühendislik okuyorsun. MacBook alma. İşine yaramaz dediler. Ama ben yine de inat ettim. Ve bir tane arkadaşıma sordum. Dedi ki 16 GB RAM olanını alırsan işine yarar falan filan dedi bana. Ben de ona inandım. Çünkü zaten inanasım var. Bunu da, bu kutuyu da yere atıyorum. Annem görmesin. Neyse işte sonuç olarak MacBook'um burada. Böyle bir şey. Burada kocaman MacBook Air yazıyor. Burada da böyle bir şey var. Ne bu bilmiyorum. Bunu açacağız şimdi. Bunu nasıl açacağız? Heh, buldum. Böyle açıyoruz buradan. Böyle açma yeri varmış. Ben niye açamıyorum bunları? Ben niye bu konuda o kadar beceriksizim ya? Adamlar yer yapmışlar. Benimki kopa kopa açılıyor. Kutuyu nereden açıyor? Ha, böyle açılıyor. Açtım. Şimdi kutu her zamanki gibi standart. iPhone'lar da aynı çıkıyor zaten. Şimdi bu ne? Bilgisayar. İçinden bir adet MacBook çıkıyor. Kutu açalım. Hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Ben bunu tamamen öyle dalgasına yapıyorum. Çünkü hiçbir fikrim yok bilgisayardan. Ne aldığım hakkında da bir fikrim yok. Arkadaşıma sorup aldım. Öyle düşünün. Ama adını söyleyeyim. Belki merak eden olur. Bir de adını annem işte parayı ödedik. Sonra annem dedi ki biz ne aldık? Ben de tamamen adını söyledim. Şey dedim. MacBook Air M2 çipli, 8 GB CPU, 8 GB GPU, 16 GB RAM'li, 206 GB depolama alanı olan bir bilgisayar aldık dedim. Tamam mı? Kadının çok hoşuna gitti. Niye bu kadar çok hoşuna gitti bilmiyorum ama arada evde beni durdurup durdurup şey diyor. Ne aldık bir daha söyle bakayım diyor. Ama yani benim de çok anladığımı zannediyor herhalde ne aldığımızdan da ben de çok anlamıyorum işte. Ama aldık artık, çok geç. Neyse bunu açacağım birazdan. Kutudan başka şeyi çıkıyor. İşte şarj kablosu. Bu arada kablosu da güzelmiş. Desenli desenli. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Belki görünüyordur. Böyle desenli bir kablosu var. Üzerinde hafif çapraz çapraz desenler var. Grili beyazlı. Bu şeyler gibi değil. iPhone'ların kabloları gibi değil. Sanki daha dayanıklı gibi görünüyor. Umarım gerçekten dayanıklıdır. Burada ne varmış? Burada şey var. İşte standart Apple'ın bu her şeyinde çıkan ne bu bilmiyorum. İçinden işte garanti belgesi, Apple amblemi, bilmem ne o şeyin çıktığı dosya bu küçük kutu. Bir de şarj aleti var. Adaptörü. Bu kadar bitti.
Evet arkadaşlar, aradan yaklaşık 5-6 gün falan geçti. Ben biraz kullandım bunu. Hem de şey fark ettim. Aslında ben kutuyu açtıktan sonra, yani bilgisayarı kurarken de video çekmiştim ama yani niyeyse hiç odaklamamış kamera. O yüzden hiçbir şey gösterememiştim. Yani rengi bile görünmüyordu. O yüzden böyle bir video da çekmek istedim. Hem nasıl alıştığımı falan anlatmak için. Şöyle, şimdi işte dediğim gibi ben bunu kullanalı 5-6 gün, belki bir hafta. Hatırlamıyorum ne zaman aldığımı. Bir hafta falan oldu. En başta ilk kullandığım zaman beni en çok zorlayan şey touchpad kısmı oldu. Çünkü Windows bir bilgisayar kullandıktan sonra, ki hayatım boyunca da Windows kullandım, bunu kullanmak gerçekten farklı oluyor. Yani zor demeyeyim ama ben açıkçası bir zorlandım ama yani touchpad kısmını çözmem biraz zaman aldı. Onun dışında aslında çok da bir farkı yok gibi. Hani klavyesinin falan, sadece klavye kısa yolları biraz değişik geldi. Yani ama bunların hepsi öğrenilebilecek şeyler. Yani çok zor değiller. Ben hemen 2 gün içinde falan birçok şeyi çözdüm. iPhone kullanıyorsanız Windows bir bilgisayardan sonra çok da zor gelmiyor aslında. Ama hiç iPhone'da kullanmadıysanız bence insanı gerçekten zorlayabilir. Yani farklı çünkü. Farklı, doğru söyleyelim, farklı. Ama ben gayet memnunum. Çok memnunum hatta. Bir de ısınmasıyla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu bilgisayarın ısınmadığını söylüyorlar. Evet, doğru. Bence de ısınmıyor. Ancak şöyle bir şey var. Bilgisayar sadece bilgisayarı o sırada kullanıyorsanız ısınmıyor. Ama eğer şarjdaysa, şarjdayken ısınıyor. Yani benimki bozuk değilse eğer şarj olurken ısınıyor ki bu da yani bu kadar normal diye düşünüyorum. Çok, çok ısınmıyor, az ısınıyor ama şarjdayken ısınıyor. Ama işte düz kullanırken ben 4 saat, 5 saat kullandığım da oldu arda arda, ısınmıyor. Şarjı da yani ben 2 tane video editledim ve hani 2 gün falan gayet dayanıyor, 2 gün falan dayanıyor şarj. Yani şarjı da çok iyi gidiyor aslında bana. Çünkü bir önceki bilgisayarı açıyordum. 1,5-2 saat sonra bilgisayar kapanıveriyordu. Bunu açıyorum, hiç ne kadar pili kalmış, pili yüzdesi kaçmış diye bakmıyorum bile. Çünkü şu ana kadar yani ben bunu alalı bir hafta oldu. 2 kere şarja taktım ve ben gerçekten çok yoğun kullanıyorum. Hani bunu çok dürüstçe söylüyorum. Netflix çok fazla kullanıyorum, YouTube kullanıyorum, edit programları kullanıyorum. O yüzden bence şarjı çok iyi gidiyor. Yani benim çok işimi gördü. Bir de hafifliği yani bence gerçekten diğer benim bir önceki bilgisayarıma göre, bir önceki bilgisayarım da yani çok eski bir bilgisayardı aslında. Lenovo'nun ne olduğu hakkında bile bir fikrim yok. Bir önceki bilgisayarıma göre çok hafif ve ben bunu istediğim her yere taşıyabiliyorum. Yani elinizde sanki bir Tablet tutuyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Küçücük bir şey. Bunu kaç dakikadır taşıyorum. Hiç ağırlığını hissetmedim bile yani. Hani ağırlığı dışında da ince ve küçük. Bence çok hoş bir şey. Tabii annem falan ilk gördüğünde biz buna bu kadar para verdik, küçücük bu şey, bu hiç bilgisayara benzemiyor dedi mi? Dedi. Ama eğer siz küçük bir bilgisayar istiyorsanız bence çok ideal. Bu arada 13.6 inç ve rengi de standart. Bu galiba zaten Apple'ın genel hani ne bu? Standart rengi mi deniyor bilmiyorum. Uzay grisi olan var ya, gümüş değil uzay grisi olan ondan. Açıkçası şöyle bir şey var. Ben bu bilgisayarı nereden aldığımı söylememişim. Yani gerçi kutuyu açarken üzerinde yazıyordu ama PT'den, Pozitif Teknoloji'den aldım sitesinden. Şu anda öğrenci indirimi, yani öğrenci de değil eğitim indirimi var. Bu bilgisayarın orijinal fiyatı 48.000 liraydı. Ve şu anda eğitim indirimi adı altında işte öğrenciyseniz, öğretmenseniz, üniversite mensubuysanız falan öyle bir işte şeyleri var, seçenekleri var. Oradan bakın. Bu bilgisayar 48.000 liradan 40.000 liraya düşüyordu. Yani o 40, 41 gibi bir şeye düşüyordu. Ama bunun diğer renkleri 41'e düşüyordu. İşte gümüşü, bir tane mavisi var falan filan. O işte o renkleri 41'e düşüyordu. Niyeyse bu 35 küsüre düşüyordu. Ve ben de zaten bu rengini beğenmiştim şansıma. O yüzden ben bu rengini aldım. Bunu işte 35 küsüre falan düştü. Ayrıca işte benim kartıma da 9 ay taksit veriyordu. 9 ay taksitli haliyle de 38 bin liraya geldi. Yani 9'a bölünce işte aylık 4000 küsür lira falan bir şey ödüyorum taksitli bir şekilde. Ve böylece ben 48 bin liralık bir bilgisayarı 35 bin liraya aldım. Aşağıya Pozitif Teknoloji'nin linkini koyarım. Belki bilmeyenler vardır. Oradan bakın mutlaka. Yani eğer bir bilgisayara, bir işte Apple bir cihaza ihtiyacınız varsa falan aksesuarlarında, çantalarında falan da indirim var. Yani bayağı indirim var aslında bence. Özellikle eğitim indirimi adı altındaki şey çok hoş. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam 23 Eylül'e ya da 23 Ekim'e kadar sürüyor ama siz yine de bir kontrol edin. Eylül olabilir. O zamana kadar eğitim indirimi varmış ama tükeniyor. Yani bazı işte cihazlar, çantalar. Ben çantalarına ve bilgisayarlarına baktım. Bazıları tükeniyor çünkü insanlar alıyorlar. O yüzden hani ihtiyacınız varsa hemen bakın. Aşağıya koyacağım linklerini. Görüşürüz. Ben bilgisayarımdan çok memnun kaldım.